Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün Minecraft'ta tünellere giriyoruz. Bu gökyüzüne uzanan tüneller sizce arkadaşlar kime gelecek? Umarım altın bana gelir.
Hayır birader, sana gelmeyecek, göreceksin oğlum.
Umarım size toprak gelir. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim.
Ulan birader var ya, göreceksin oğlum, bize var ya toprak gelmeyecek oğlum. Toprak size gelecek, altın bize gelecek lan, göreceksin.
Kardeşim orasına bakacağız vallahi, hiç öyle bir şey düşünme yani.
Babacım umarım altın bize gelir.
Babacım bize gelecek değil mi altın? Doğruyu söyle.
Evet oğlum evet, hiç merak etme, umarım bize gelecek. Fakir birazdan çekeceğiz kardeşim oradan, hangimize gelirse yani kura çekeceğiz resmen.
Ya birader vallahi bak uğraştırma beni, altın tüneli ben alayım abi. Baksana gökyüzüne gidiyor oğlum.
Kardeşim ben de merak ediyorum altın tüneli ya. Allah Allah. O zaman arkadaşlar sizler de videoyu beğenip kanalıma da abone olursunuz eğer sizler de bu tarz videolar görmek istiyorsanız abone olun ve videoyu da beğenin. Sizce altın tünel kime çıkacak? Yorumlarda belirtin. Toprak tünel umarım bize çıkmaz ailem ya.
Aşkım ya ne olur toprak tünel bize çıkmasın.
Ya ben de onu istiyorum Yağmur. Vallahi ben de onu istiyorum.
Aşkım bu toprak tünel bize çıkmayacak değil mi ya? Ya yok, bize çıkmayacak, merak etmeyin.
Ya kardeşim göreceğiz şimdi. Gel bakalım oğlum. Haydi bakalım o zaman çekiyorum. Çekiyorum.
Birader ilk sen niye çekiyorsun abi? Hı? İlk ben çekeyim abicim.
Ya kardeşim ne olacak? Tamam sen çek.
Birader bilemedim ki. Çeksem mi acaba? Çeksem mi çeksem mi? Yok ya, çekmeyeceğim birader. <laughs> Sen çek hadi lan, yürü.
Bak sonunu ağlama kardeşim. Yok ilk sen çektin falan filan diye ağlayacaksan sen çek.
Ya ne alacağım? Hadi yürü. Allah Allah, çekiyorsan çekme.
Tamam lan çekiyorum. Sen istedin bunu. Hop altın tünel. Altın tünel bana geldi.
Ya hayır birader, hayır abicim, hayır. Ya oğlum ya, altın tünel bana gelmeliydi. İlk sen çektin, ben çekecektim ben.
Kardeşim ben sana çekseydin dedim. Çekmedin, kaybettin hakkını.
Babacım yuppi.
Ya bu ne ya? Toprak tünel yazıyor bunda. Ben istemiyorum abi toprak tünel falan. Al bunu.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Toprak tünel senin kardeşim. Ailem. Hadi bakalım. O zaman biz gidiyoruz fakirle birlikte.
Aşkım tamam ama dikkat edin olur mu? Lütfen, lütfen güzel ödüller getir bize, tamam mı?
Tamam tamam, siz hiç merak etmeyin.
Babacım sana güveniyorum ben, sana güveniyorum.
Sıkıntı yok oğlum. Sen rahat ol, ben de. Hadi bakalım sizle de görüşeceğiz.
Ya yürü git. Toprak tünelden daha güzel ödüller çıkacak, görürsün. Babam kazanacak.
Bakacağız orasına. Hadi bakalım fakir. O zaman tünellere girelim.
Tamam birader, ben de giriyorum. Ne var sende birader, bir bak bakayım portal mı var?
Portal mı? Ha evet, burada portal var kardeşim. Allah Allah. Giriyorum o zaman.
Tamam gir birader, ben de giriyorum buradaki portala abi.
Evet arkadaşlar, o zaman portaldan geçiyoruz. Hop oba! Ne oluyor lan? Fakir beni duyuyor musun?
Duyuyorum birader, duyuyorum. Oğlum bu ne lan? Nerede görüşeceğiz biz?
Bilmiyorum oğlum, yakınsın ama galiba bana. Allah, aşağı indim. Bu ne lan?
Aa, fakir kardeşim ne yapıyorsun orada? Oğlum bu ne lan böyle?
Oğlum bu ne? Bunları mı yapmaya çalışacağız birader? İlk sen yap sonra ben yapayım.
Tamam kardeşim de yani seninki kolay mı sanki? Seninki zor diye bizimki kolay mı? Allah Allah, dur bakayım. Hop şuradan şöyle nasıl geçeceğim? Hop buradan üstüne bindim. Allah Allah, lava düşüyordum. Lava düşüyordum. Oo, sıkıştıracak bunlar beni. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Aa, burada dursam daha iyi. Bir saniye bir saniye. Hop hadi Allah. Vallahi yaptım, vallahi yaptım. Arkadaşlar tamam. Tamam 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 tamam. Bir dakika dur. Hop şöyle geç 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 geç. Hop geçtim. Oğlum fakir ne yapıyorsun?
Birader ben de geçmeye çalışıyorum, görmüyor musun? Allah! Lan birader çarpıyorum lan oğlum, bir türlü geçemedim.
Kardeşim sen orada dur. Ben de şuradan şöyle hop Allah, tamam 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 tamam. Bir dakika bir dakika bir dakika, hop geçtim. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Hop şuradan şöyle Allah, vallahi geçtim. Fakir ne yapıyor?
Lan birader birader kafayı yiyeceğim, kaldım burada. Geçemiyorum geçemiyorum, ha geçtim geçtim geçtim. Tamam Allah lan dur, şuradan şöyle geçersem ulan bir geçemedim. Kafayı yiyeceğim ha, geçtim oh be. Sırada bunlar var kardeşim, sırada bunlar var. Şimdi bunları da geçeceğim, seni yeneceğim oğlum, görürsün. Oba aradan kaç, tamamdır. Fırr abi, anam çarptım, tamam. Geçtim geçtim geçtim. Tamam şimdi buradan nasıl geçeceğim? Bir dakika, oraya geçmem lazım. Şu lavın üstünden anam, tamamdır geçtim lan.
Helal lan sana kardeşim. Hadi bakalım şimdi burada ne var karşımızda acaba? Bu ne oğlum? Aa fakir gördün mü?
Görebiliyorum kardeşim, kör değilim, görebiliyorum. Ulan var ya, bu kadar tehlikeli şeye sonunda bir şey çıkmazsa kafayı yerim abi.
Hadi bakalım fakir. Madem öyle kardeşim, ben bu parkuru hop hop yapmaya çalışacağım. Umarım yapabilirim.
Hadi birader ben sana güveniyorum. İlk sen yap sonra ben de yapabilirsen yapacağım abi.
Tamam tamam kardeşim, sen hiç merak etme. Hop Allah, zıpladım. Çok güzel arkadaşlar, şu anda çok iyi gidiyorum. Şimdi buradan da şuraya hop, tamamdır abicim, çok iyi çok iyi çok iyi. Buradan buraya, buradan oba. Tamam, fakir ne yapıyor?
Birader ben de yavaş yavaş yapmaya başlıyorum. Ama biraz korkuyorum abicim. Dur bakalım, zıplayacağım şimdi. Haydi bismillah, oba geldim.
Helal sana kardeşim, helal. Hadi bakalım ben de buraya zıplıyorum. Buraya. Şöyle tamamdır. Fakir de oradan yapmaya çalışıyor. Hop tamamdır. Gördüğünüz gibi bitirdim.
Birader ben de geliyorum. Anam şuradan da şuraya zıplarsam. Ulan lan lava düşmeden şuradan da şuraya. Ulan var ya, harbiden efsane gidiyorum. <laughs> Hadi bakalım buradan buraya.
Helal lan sana fakir. Helal olsun vallahi kardeşim. İyi yaptın. Anam ip atlama mı? Fakir ne yapacağız?
Bilmiyorum birader.
Hadi bakalım arkadaşlar. Mecbur yapacağız bir şekilde fakir.
Birader ilk sen ne olur, ben korkuyorum abi. Seni izlemem lazım hadi.
Tamam tamam tamam. Hadi bakalım bismillah diyoruz, buraya geldik. Tamam şuradan şöyle geliyor geliyor geliyor. Oba zıpladım. Yürüdük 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 durduk. Tamam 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 tamam. Hop oba çok iyi gidiyorum var ya. Mükemmel gidiyorum arkadaşlar. Hop buradan da bir tane daha zıpladım. Ulan fakir bu çok zor.
Harbi mi diyorsun birader, zıpla.
<laughs> Hadi bakalım zıpla kardeşim zıpla. Oo sen kurtardın.
Evet kardeşim, ben kurtardım.
Hadi bakalım ben de zıpladım. Hop hop hop. Hadi hopa tamamdır. Abicim geliyorum geliyorum geliyorum. Hopa Allah. Olamaz. Düştüm, bir daha yapacağım. Ama bu sefer yapacağım. Hop tamamdır. Allah geri düşüyordum lan. Geri düşüyordum, zıpla. Allah. Birader bu son yapacağım. Ben de geleceğim, ben de. Ben de kazanacağım ödülleri. Allah zıpladım. Kaçtım geldim valla.
Evet fakir, hoş geldin kardeşim de. Burada bir tane silah var oğlum. Bu ne böyle? Burada da kasa. Aa, mermi var. Fakir.
Birader mermileriniz. İçeride bir şey olabilir abi. Bir şey var mı?
Olmaz olur mu lan? İçerisi Şampiyonlar Ligi oğlum. Galericiler, pırlantacılar. Allah, şunları şöyle indirelim bakalım. Gelin buraya, gelin buraya. Hop güm. Tamamdır. Fakir, burayı temizlememiz lazım. Hadi, hadi al sana. Oğlum ne oluyor lan?
Birader indir şunları, indir. Oğlum indir. Burada birleştik. Takım ruhunu çalıştırmamız lazım. Vur şunları vur. Adamsın birader, adamsın.
Evet kardeşim, aynen öyle. Aha, Minecraft'ta gece olunca çıkan canavarlardan biri nedir? Fakir nedir?
Lan tabi Blaze'dir oğlum. <laughs> Bu da soru mu lan?
Ne? Blaze midir? Bas bakalım.
Tamam basayım kardeşim. Hadi bakalım. Bu değilmiş.
Oğlum tabii ki Blaze değildir. Blaze cehennemde çıkar kardeşim. Zombidir. Hadi bakalım. Oba, açıldı mı kapımız? Açıldı. Allah, içerisi gene dolu. Şampiyonlar Ligi abicim. Hadi hadi kardeşim hadi. İndir şunları, indir. Hadi bakalım, gelin buraya zombicikler. Gelin bakalım. Pis zombiler.
Birader vur şunları vur. Kafalarından kafalarından indir abi. Benim mermi bitti. Dur yenileyim.
Heh, yenile kardeşim, bak onu unutma. Onu unutma. Hop çat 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 çat. Oğlum gelin lan buraya. Gelin. Azdan az çoktan çok gider lan. Ne yapıyorsunuz siz burada? Hadi bakalım, indirdik bunları da. Ne diyor? Minecraft'ta köylülerle takas yaparken kullanılan eşya nedir?
Birader zümrüttür zümrüttür. Bir keresinde ben çimenle de takas yaptım ama zümrüttür abicim. Çimen midir zümrüt müdür lan?
Kardeşim ben zümrüt diyorum.
Ben de zümrüt diyecektim zaten. Hadi birader kapı açıldı. Oğlum gene içeri. Allah seni kahretsin.
Ya fakir, manyaksın sen be oğlum.
Alıyorum birader eşyalarımı. Zombiler var, dikkatli ol bak.
Evet kardeşim, zombiler var, görebiliyorum fakir. Abicim bir sürüler, bir sürüler, gelin bakalım, gelin. Allah fakir kardeşim, vursana şunları oğlum, vur.
Lan silahım yok. Silahım sende mi?
Evet, ben de.
Lan oğlum niye silahımı alıyorsun, versene.
Tamam kardeşim, ne kızıyorsun ya? Bu zombiler de zaten böyle halay çekiyor. Hadi bakalım gelin oğlum. Gel güm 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 güm. Hadi bakalım alayınız gelsin oğlum. Kralınız gelsin lan zombiler. Ne diyor Minecraft'ta Nether'da pusula çalışır mı?
Birader ben çalışır diyorum. Çalışır diyorum abi. Basıyorum anam. Ha, niye çalışmıyor lan?
Çünkü Nether'da da pusula çalışmaz fakir. Manyetik şeyleri bozulduğu için kardeşim Nether'da asla pusula çalışmaz arkadaşlar. O yüzden Çalışmaza basıyoruz.
Kapımız açıldı birader, hadi bakalım. Sırada ne var? Karşımızda zombiler gene. Bıktım lan bunlardan.
Kardeşim inan ben de bıktım valla. Hop çat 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 hepsini de indiriyorum. Çok basittir yani bu zombilerde arkadaşlar. Zaten silahımız da güçlü, tek atıyoruz. Evet kardeşim, burada ne var acaba? Aha.
Lan burası karışık. Ödül ikimizin mi olacak acaba? Ben anlamadım.
Kardeşim ben de anlamadım. Haydi bakalım diyerekten şöyle başlıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Fakir bak düşürme bizi oğlum. Seni anam fakir. Neredesin sen? Düştü ya. Ah be kardeşim benim ya. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Şu anda bu elması takip ederekten bu parkuru tamamlamaya çalışıyoruz. Görünmez blok var ama nerede var göremiyorum arkadaşlar. Asla gözükmüyor. Şuradan düşmeyelim abi. Buradan böyle gidiyoruz. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Hop şuradan yavaşla. Fakir sen neredesin?
Geliyorum, arkandayım. Oğlum korkuyorum, sanki havada uçuyor gibiyim lan, şuna bak.
Evet görebiliyorum kardeşim, havada uçuyor gibi değilsin. Neden biliyor musun? Seni şu an ittirsem düşersin çünkü. Eğilmen gerekiyor. Arkadaşlar eğile eğile gidiyoruz. Orada umarım ödülümüz vardır diye düşünüyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Şuradan şöyle koş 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 koş. Hayır.
Birader ben gidiyorum.
Kardeşim bekle, ben de geliyorum. Hadi bakalım arkaya biraz daha hızlı yapacağım. Hop tamam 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 tamam. Şuradan şöyle dön, koş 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 koş. Fakire yetişmem lazım, fakire yetişmem lazım. Hadi bakalım. Şu anda hızlı hızlı koşuyorum. Hop aşağı düşmeden. Fakir geliyorum, bekle beni.
Tamam.
Oğlum gene düştüm lan. Gene düştüm arkadaşlar, sıkıntı yok ama. Tamamdır, buradan da şöyle geçiyoruz. Buradan da böyle geçiyoruz. Tamam geldim geldim. Kardeşim burada ne var?
Birader ben yerime geçiyorum galiba, burada burayı kırdım.
Kardeşim burada ne var böyle? Bir dakika, bir dakika. Vay be! Şu Ferrari'nin güzelliğine bak be oğlum. Ne güzel duruyor.
Birader sen de benim Ferrari'ye bak. Bu ne oğlum, bu ne? Dalga mı geçiyoruz lan? Ulan kardeşim bu mu çıktı? Çıka çıka bu mu çıktı? Kırarım vallahi burayı.
Kardeşim tamam, bir sakin ol fakir ya. Oğlum Ferrari çıktı. Paralara bak, elmaslara bak. Zengin oldum, zengin oldum. Şimdi buradaki arkadaşlar yerimiz gördüğünüz gibi efsane. Evet arkadaşlar burası efsane. Aha! Sınırlı yaratıcılık modu aktif dedi. Fakir kardeşim şu anda yaratıcılık modunda burayı inşa edeceğiz.
Vay be birader, güzel bir ortam yapacağız he.
Ay.
Aynen öyle kardeşim. Güzel bir ortam yapman gerekiyor. Hadi bakalım şimdi biz buraya bir masa yazalım arkadaşlar. Biz bir böyle güzel bir zengin yeri yapalım abicim kendimize. Ben bunlardan yapacağım arkadaşlar. Şu köşeyi şöyle. Buraya da bir tane kocaman TV. Hatta bundan daha büyük bir TV. Aynen öyle. Böyle bir TV arkadaşlar. Bir tane de koltuk takımı. Gördüğünüz gibi ben böyle yeni sapsarı yapacağım. Hatta sarı değil de mavi yapsak daha iyi bence. Hem de elmas karışımı altın gibi durur arkadaşlar. Şöyle.
burayı da şöyle yaptık mıydı? Ulan harbiden güzel oluyor ha. Tamamdır. Şu ortaya da şöyle güzel güzel bir yemek masası. Fakir de oradan kendi yapsın yerini valla. Bakacağız en güzel sonunda kimin olacak. Burası böyle oluyor arkadaşlar. Bence kötü değil. Şuraya şimdi bir tane yatak koymamız lazım. Nasıl bir yatak olacak derseniz arkadaşlar benim kafamda aha da böyle bir yatak var. Vallahi çok güzel bir yatak bulduk bence. Şuraları da şöyle şunlardan koyalım. Bir tane saat koyalım sarı. Hatta mavi olsa daha mı iyi olur? Mavi olsun, hadi bakalım mavi olsun. Bence çok güzel oldu. Bir tane de şöyle gördüğünüz gibi şunlardan yapıyorum arkadaşlar. Şunlardan şöyle koyuyorum. Abi var ya çok güzel bir görüntü sahibi oldu yani burası bence. Mükemmel oldu. Ben bayıldım arkadaşlar buraya. Şimdi burada başka ne olabilir? Altınlar. Abicim şurayı zümrütle altınla kaplayabiliriz aslında ama bence gerek yok arkadaşlar. Buraya başka ne yapabiliriz? Gördüğünüz gibi şunlardan kullanabiliriz. Şunlara hep altın arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Bunu şöyle koy. Bunu şöyle koy. Şöyle. Tamam. Buraya bir tane gardırop koy. Arkadaşlar bence şu anda gayet iyi oldu. Şunu da şöyle koyduk muydu gardırobumuzu? Tamam. Şuraya şöyle arkadaşlar şunlardan şu makineden koyuyorum. Bir tane şöyle bateri seti koyuyorum abicim. Bir tane de piyano seti koyduk muydu şöyle? Ulan var ya harbiden felaket oldu ha. Bir tane şöyle futbol şeyi arkadaşlar. Başka ne koyabiliriz buraya? Abi şöyle bir tane piyano, zengin piyanosu. Fakir. Arkadaşlar burada spor salonu tarzı bir şeyimiz de olsun bence şöyle. Bir tane de şuraya koşu bandı koyalım. Şuraya da şöyle şunlardan koyalım. Bir dakika şöyle yapsak aynen öyle. Fakir kardeşim.
Birader ben içeriği düzenliyordum. İçeride de bir şeyler yaptım da buraya da duşumu koyacağım.
Ulan bu ne ya? Burası bir yer. <laughs> Arkadaşlar çok komik durmuyor mu ya? Vallahi billahi çok komik duruyor. Şuranın da üstünü birazcık yemeklerle kaplayacağım arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Şöyle. Şöyle. Şunlardan da koy meyve tabakları. Abi tam bir zengin evi gibi oldu ya. Vallahi zengin evi gibi oldu. Şunu da şöyle şurada dursun. Temizlik falan <laughs> yaparız arkadaşlar. Tamamdır. Başka ne koyabilirim diye düşünüyorum. Ancak başka da bir şey yani bulamadım arkadaşlar. Şimdi daha ne koyayım ben buraya ya? Mis gibi yaptım vallahi burayı DeadPies ailesi. Tamam bir şeyler daha koyarız biz. Ya fakire şunu hediye etmek istiyorum. Al kardeşim sana bundan hediye ettim. Al bununla toprak taşırsın.
Lan oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun birader?
Yo vallahi dalga falan geçmiyorum. <laughs> Çalışırsın yani, ne yapayım. Arkadaşlar fakire de öyle bir şey yaptık. Yani şakasına abicim, ne yapalım yani. Tamam şimdi bunlardan da koyalım birazcık. Şimdi bir tane buraya bundan, bir tane buraya bundan, böyle bir tane bundan. Ondan sonra başka ne var arkadaşlar? Başka da bir şey yok. Başka ne koyabiliriz düşünüyorum, düşünüyorum. Aa, şunlardan koyabiliriz bence. Vay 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 vay. Çok güzel oldu arkadaşlar bu arada bunlar. Şöyle birazcık balonlayalım etrafımızı. Birazcık da etrafta hediye paketleri olursa güzel olur yani.
Başka ne olabilir? Başka da vallahi arkadaşlar şöyle altınlardan koyabiliriz şöyle şuralara. Abicim bence 10 numara 5 yıldız oldu ya.
Birader benim yerime bak ya, bu ne abi?
Kardeşim senin yerine var ya harbiden lanet olsun, bu ne oğlum ya. Neyse arkadaşlar o zaman videomuzun da sonuna gelelim. Şu anda sağa sola çıkan tane süper bir tıklayın ve diğer videoları izleyen herkese çok güzel videolar, hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın. Ne yapıyorsun?
Bozarım burayı, bozarım.
Of fakir amma mızıkçısın ya. Hoşçakalın ve görüşmek üzere.